Nihat Genç kafayı yemiş.
Yatsı namazını kıldı. Yüzbaşı Selahattin Roman'da yazar. Yatsı namazını kıldıktan sonra askerlerimiz orada Karadeniz'de çavuşlar kenara çekilir ve horon teper. Horon teperler. Gemiler de oradan. Oradan yüzbaşı dayanamaz. Ya der, ne gamsız adamlarsınız, askerlere sigara çeker güya yani aklınca. Ya ne gamsız adamlarsınız. Burada dünyanın en büyük gemileri gelmiş. Ülkenizi zapt edecek. Siz burada horon tepiyorsunuz der. Laz çavuş der ki, ya komutan der, niye bu kadar tedirginsiniz? Onların istediği kadar gemisi olsun. Yukarıda Allah var. Bizim arkamızda Allah, Allah, Allah var. Mustafa Kemal Samsun'a çıktığı zaman Topal Osman gelir. Buralar karışık der. Kaçalım buradan. Pontus çetesi kaynıyor. Ve herkes Mustafa Kemal'in baştan üşüşür. Paşam der. Ülke işgali altında ne yapacağız? Çıkış yok paşam, ne yapacağız? Paşam orada askerimiz kalmadı. Osmanlı tasfiye oldu, askerimiz yok. Padişah kaçıyor. Ne yapacağız paşam? Mustafa Kemal der ki, niye bu kadar tedirginsiniz? Niye bu kadar tedirginsiniz? Onların istediği kadar gemisi olsun. Yukarıda Allah var. Bizim arkamızda Allah var. Allah, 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 Allah var. Gerçekten yukarıda Allah var. O askerlerin arkasında Allah var. Ve Allah var. Ve Allah var.
Ee, son dönemde doğrusu çok fazla salakça şey duymuştuk ama bu kadar salakçası kolay kolay söylenmez, söylenmez, söylenmez.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır Atekeş çekmiyordum. Dördüncü sezona başlayalım artık dedik. Dördüncü sezonun ilk videosu Nihat Genç'in yapmış olduğu iftira ile ilgili. Buna iftira diyorum çünkü bir iftira. Nedeni şu. İftira nedir arkadaşlar? İftira bir kişinin yapmadığı ama kişinin aleyhine olabilecek, yani kişiyi karalamaya yönelik atılmış olan bir durumdur. Şimdi iftira bazen iyi niyetli olarak söylenebiliyor. Buradaki niyetin iyi niyet olduğunu düşünenler var, olabilirler. Şimdi öncelikle konuyu çok fazla uzatmadan şu Nihat Genç'ten bir dinleyelim bakalım. Yani bir dinleyelim o konuda ne dediğini kendisi bir anlatsın, söylesin, ondan sonra devam edelim.
Tabii Atatürk'ün anlata anlata bitirilmeyecek çok çok büyük özellikleri var. Mesela hiç unutmuyorum. Kızım Ak, şey, kız kardeşim Makbule. Ya bunlar bilinmez, çok da yazılmaz. Latife'den çocuk yapmadı. Çok önemlidir bu. Yani orada sorunlar morunlar yaşandı falan diyorlar ya. Niye sorunlar yaşandı? Çocuk istemedi Atatürk.
Ve kızı şey kız kardeşi Makbule'yi de jandarma zoruyla, bu insani bir şey değildir bak. Atatürk burada insanlık dışı bir şey yapıyor. Jandarma zoruyla, bu insani bir şey değildir bak. Atatürk burada insanlık dışı bir şey yapıyor. Jandarma zoruyla, bu insani bir şey değildir bak. Atatürk burada insanlık dışı bir şey yapıyor. Nasıl hani Osmanlı'da padişahlar kendi evlatlarını öldürdü ya, öyle sahneler vardır. Jandarma zoruyla hastanede e, kordonları denir. Kadının yumurtalıklarını almak, bağlatmak diye. Çocuk olmasın diye. Niye çocuk olmadı? Atatürk çocuğu olmaması için mücadele etti. Önlem aldı. Hatta biraz da insani şeyleri zorladı. Sebebi kendi bittikten sonra ikinci Atatürk'ü getireceklerdi. Şimdi belki de dördüncü Atatürk döneminde yaşıyorduk. Hayır, bu cumhuriyettir. Benden sonra da seçimle gelecek. Yani cumhuriyetin yaşaması için benden soy gelmemesi lazım.
Şimdi sanırım dinlediniz. Ben bunu kelime kelime hani yanlış yapmayayım diye kelime kelime şeyine çıkarttım. Ee, kriptosuna çıkarttım. Yani tek tek yazdım buraya. Şimdi diyor ki mesela hiç unutmuyorum diyor. Ben şey düşündüm herhalde. Nihat Genç bir zaman makinesi buldu. Atatürk dönemine gitti. O dönemi yaşadı. Geldi. Hiç unutmuyorum ya. Makbule Hanım'ı zorla, jandarma zorla falan aldık derken. Yani bir şöyle bir şey diyor. Bunlar bilinmez, çok da yazılmaz. Kendisi nereden biliyor? Böyle bir durumu nereden bile, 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 biliyor olabilir? Yani kaynağı nedir? Kaynak var mı? Yok. Lagaluga yapıyor mu? Evet. Yani sağa sola küfretmekten ve bağırmaktan başka hiçbir şey yaptığını düşünmediğimiz bir adam çıkıyor bir gün diyor ki efendim bu çok Atatürkçü falan diyorlar bu arada. Onu da geleceğim ama. Çıkıyor diyor ki Mustafa Kemal Atatürk diyor kız kardeşi diyor Makbule jandarma zoruyla, ki bu insani bir şey değildir diye kabul ediyor yani ha, insani olmadığını. Ulan Mustafa Kemal'in insani olmadan yapmış olduğu herhangi bir eylem var mı ya? Efendim Cumhuriyet'in selameti için, dur şimdi savunmasını söyleyeceğim size. Bu da çok saçma. Dünyanın en saçma argümanlarından bir tanesi bu. Yani insan hani bunu şimdi ben şeyde fesli deli vardı ya, fesli deli söylese lan dersin herif deli anasını satayım. Yani dikkate bile almazsın. Bunu söyleyen adamlar kendisi Atatürkçü diyen adamlar. İnsan buna üzülüyor en çok. Yani e, bunu öyle Atatürk düşmanları söylüyor olsa diyeceksin ulan herif art niyetli sallıyor anasını iftira atıyor filan. Bunu söyleyen e, Atatürk düşmanları filan değiller. Bunu söyleyen adam kendisi Atatürkçü, ulusalcı bilmem ne diyen Nihat Genç ya. İlginç, çok ilginç. Efendim ee, orada filan yaşan... Ha bir de şu var. Atatürk'ün evliliğiyle ilgili bir iftirası var da ona da geleceğim şimdi. Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Hanım jandarma zoruyla kordonlarının bağlandığını söylüyor. İşte çocuk olmasın, yumurta, yumurtalıklarını almak, kordonları bağlandı. İşte çocuk olmasın diye. Niye çocuk olmadı? Atatürk çocuğu olmasın diye mücadele etti filan diye devam etmiş. Öncelikle arkadaşlar, Makbule ve bir kadının anne olma hakkını elinden almak büyük bir suçtur. Yani eğer Nihat Genç'i savunuyorsanız şunu söylüyorsunuz demektir. Atatürk büyük bir suç işlemiştir. Çünkü kız kardeşinin anne olma hakkını gasp etmiştir. Niye? Türkiye Cumhuriyeti için. Yani böyle düşünebilecek kadar şeysiniz yani. Bunu düşünebilecek kadar ileriye gidebiliyorsanız, Mustafa Kemal Atatürk'e iftira atabilecek noktaya gidiyorsanız zaten beni de takip ediyorsunuz. Lütfen takip etmeyin. Lütfen çıkın.
Çünkü bunu söylemekle Osmanlı Devleti devam etsin diye hamile kadınların öldürüldüğü üçüncü Mehmet dönemini savunmak aynı şeydir. Suç kardeşim, suç. Bu bir suç. O dönemde de bir suç. Osmanlı zamanında da bir suç. Daha önce de bir suç. Bir kadına anne olma hakkı gasp edilemez. Bu bir suçtur. Bu bir yani bu bu e, yapılmış bir e, soykırımdır. Bir insanlık suçudur bu. Mustafa Kemal'in insanlık suçu söylediğini söylüyor adam. Ve gelip bana diyor ki Nihat Genç işte ispatlanırsa bir ispatlanır. Kardeşim sen bunu ispatlanabileceğini düşünüyorsan sen bırak adın git. Sen bırak git. Nereye gidiyorsan git, defol git. Nereye savunuyorsan, kimi savunuyorsan git savun. Bunun doğru olabileceğiyle ilgili ufa, kafanda en ufak bir şey varsa, şüphe varsa yürü git. Senin Atatürk'e falan işin yok. Lan Mustafa Kemal Atatürk'ü gram tanımamışsınız. Bu ne embesilliktir, bu ne ahmaklıktır, bu ne gerizekalılıktır ya. Böyle bir şey olabilir mi? Söylediklerine bak. Makbule Hanım'ı zorla jandarma. Peki bir dakika bir şey söyleyeceğim. Makbule Hanım zaten jandarma zoruyla o, onun palavra olduğunu ben size tarihi olarak ispatlayacağım da. Makbule Hanım madem jandarma zoruyla e, yumurtalıklar, Makbule Hanım niye ölürken Mustafa Kemal Atatürk'ün başına hiç ayrılmadı? Atatürk'ün ölüm defterine gidin bakın. Büyük Hanım kim? Bir gidin bakın Büyük Hanım kim? Atatürk'ün ölüm defterinde, o nöbet defterlerinde, Dolmabahçe'deki son günlerin yazılı nöbet defterinde bir girip giden Büyük Hanım'ın kim olduğunu gidin bir araştırın bakayım. Başından ayrılmamış kadın. Kendi yumurtalıkla zorla, zorla diyor, jandarma zoruyla. Demek ki birileri Makbule Hanım'ı tuttu kolundan. Jandarma zoruyla. Doktor dediler ki alacaksın lan şeyini, yumurtalıklarını aldırdılar. Jandarma zoruyla. Nihat Genç bunlardan biliyor tabii, o sırada oradaydı çünkü. Hemen jandarma komutanıydı sanki anasını satayım. Arkadaş babam olsa sorgularım. Nihat Genç kim lan? Kafayı mı yediniz oğlum siz? Bir de Fesli'ye benzetmek bilmem. Ulan bunu Fesli söylese dersin ulan herif delidir. Ne yapsa yeridir yani. Fesli, Fesli benzetmesi az bile kalıyor bunu söyleyene. Siz Mustafa Kemal Atatürk insanlık düşmanıdır diyorsunuz ya. Bu, bu, bu ne dediğinizin farkında mısınız? İnsanlık düşmanıdır diyorsunuz Atatürk için. Attığınız iftiranın altındaki saçmalığı görebiliyor musunuz? Nihat Genç ağzından çıkanı bile duymuyor. Bence o ya sorunu var ya psikolojik sorunları var o adamın. İyi değil yani. Kafa, kafa olarak iyiydi. Ben kafa gitmiş onun. Böyle bir şey söylenebilir mi ya? Kanıtsız ispatlı zaten kanıtını çıkartırsın. Ki ben dedim ki bunun kanıtı ispatı olmaz. Doğada iki yüz metrelik Godzilla bulmanın ispatını bulursun. Araştırsan belki. Ya da olabileceğinin kanıtını bulursun ama bunun olabileceğinin kanıtını bile bulamazsın. Nedenini söyleyeyim. Bir, Makbule Hanım evlendiğinde Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı yapıyordu. Hakkında idam emri vermişlerdi. Ankara'daydı. Makbule Hanım İstanbul'da evliydi. Ne yaptı Mustafa Kemal? Ankara'dan İstanbul'a jandarma gönderip İstanbul'da mı kısırlaştırdı? Makbule Hanım bin dokuz yüz yirmi ikiden sonra geldi annesiyle beraber. Sonra tekrar İstanbul'a döndü.
Makbule Hanım uzun süre İstanbul'da yaşadı. Ankara'da yaşamadı ki. Atatürk'ün yanında yaşamadı. Yani o zaman niye çocuğu olmadı? Yani Atatürk ne yaptı? Makbule Hanım çocukken mi jandarma zoruyla kısırlaştırdı Makbule Hanım'ı? Jandarma sanki Mustafa Kemal Atatürk şey doğar doğmaz padişah olarak doğmuş. Kız kardeşi Sultan Makbule Hanım'ın da hemen emir vermiş, kullarına kısırlaştırmış. Öyle anlatıyor. Lan Makbule Hanım evlendiğinde Mustafa Kemal Atatürk'ün başında bir idam cezası vardı. Adam kendi kellesinin derdindeydi. Cumhuriyet yoktu ki ortada, Cumhuriyeti düşünecek için şey yapsın. Ortada bir cumhuriyet yok. Bir cumhuriyet yoktu, bir devlet yoktu. Kurtuluş Savaşı'nı verdik. Makbule Hanım evlendi. Çocuk yapamaz mı yapardı. Ben evlendim. dokuz ay sonra çocuğum oldu. Makbule Hanım Atatürk'ün isteği ile Serbest Cumhuriyet Fırkası'na siyasete girmedi mi? Madem Makbule Hanım'ın çocuğu olmasını istemiyor, madem Makbule Hanım'ın çocuğu olup o çocuğun e, siyasete girmesini istemiyor, o zaman niye kız kardeşini siyasete sokuyor? Kız kardeşine diyor ki git Serbest Cumhuriyet Fırkası'ndan siyasete gir. Şimdi Serbest Cumhuriyet Fırkası denemesi başarılı olsaydı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşısında Cumhuriyet devrimlerine sadık laikliği savunan, devletin ilkelerini savunan ama Cumhuriyet Halk Partisi gibi düşünmeyen, ekonomik olarak birçok konuda ayrılan ama ülkenin devrimlerini sahiplenen Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir alternatif parti olsaydı ki Atatürk'ün istediği buydu. Yani Atatürk'ün istediği olsaydı Makbule Hanım belki de Atatürk'ten sonra Cumhurbaşkanıydı. Atatürk bunu bilmiyor muydu kız kardeşini Serbest Cumhuriyet Fırkası'na sokarken? Yani Atatürk sen sanki soyundan, benim soyumdan gelen kimse Cumhurbaşkanı olmasın filan. O zaman Makbule Hanım'ı niye siyasete soktu? Kız kardeşini kendi eliyle siyasete sokmuş adam, kız kardeşinin çocuğu siyasete girmesin diye çocuğu zorla insanlık suçu işleyip çocuğunu kısır mı bıraktırıyor? Ve, ve bunu bak, bunun olabileceğini düşünebilmek dünyanın en aptalca şeyi ya. Ben bundan daha aptalca bir şey bilmiyorum. Bunun olabileceğini düşünmek, düşünmek. Bakın olabil, olma imkanı zaten yok da. Nihat Genç kafayı yemiş. Bak devam ediyor. Taht uğruna kardeş çocuklarını öldüren padişahların saray ve saltanatını kaldıran Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti bu yüzden anlamanız mümkün değil. Sen kendisi anlamış. Atatürk'ün insanlık suçu işlediğini söyleyen adam Atatürk'ün ne olduğunu anlamış, anladığını iddia ediyor ya. Bin yıldır aynı tarikat, aynı şeyh, aynı padişah, aynı Vahdettin, aynı FETÖ'nün donunu koklaya koklaya yürüyenler. Bu herif ne zaman sıkışsa bu böyle saçmalıyor. FETÖ, saltanat, padişah, tarikatlar karşı boş konuşuyorsun. Attın bir iftira, özür dile bari. Bakın bunun arkasından ne gelir biliyor musunuz? Atatürk kendi yeğeninin, kendi kız kardeşini kısırlaştıran adam Dersim'deki çocuklara neler yapmıştır? Bak bunun arkasından bu gelecek. Kendi yeğenini bu şekilde zorla kısırlaştıran adam jandarma zorla kısırlaştıran, jandarmayla kim bilir Dersim'de hangi kadınları kısırlaştırmıştır? İşte e, kendi kız kardeşini bu şekilde kısırlaştıran adam Kürtlerin bilmem neresinde nerede kısırlaştırmıştır diye iftiralar gelmezse neyim? Saçmalıyorsunuz.
Siz Mustafa Kemal Atatürk'ün adına ihanet eden insanlarsınız. Rezilsiniz ya. Tek kelime rezillik. Bir de özür dilemek yani pişmiş şey gibi, kelle gibi üstüne çıkmaya çalışıyorlar. Özür dile kardeşim. Çıkacaksın diyeceksin ki Atatürk ben böyle söylüyorum, yanlış anlaşıldım kusura bakmayın. Öyle demek istemedim. Abi öyle bir şey yoktu aslında. Ben niye böyle bir şey söyledim farkında değilim. O an işte şey oldu falan diye özür dile bari. Bari hiç olmazsa özür dilemesini becerin lan. Bunlara bunların anladığı dilde. Bunlar, bunlar küfürden anlıyorlar. Anladın mı? Nihat Genç'i sev-, seviyorsan küfürden anlıyorsun hesabına geliyor. Çünkü bunun sevilebilecek, tutulabilecek bir tarafı yok. Mustafa Kemal Atatürk'e insanlık suçu işlemiş iftirasını atmak ne demek ya? Velev ki akli dengesinde sorun var. Ben, benim tek verdiğim en iyi niyetli yapmış olduğum eleştiri Nihat Genç'in akli dengesinde problem var. Çünkü gerisi çok daha kötü oluyor. Velev ki akli dengesinde sorun var. Ben, benim tek verdiğim en iyi niyetli yapmış olduğum eleştiri Nihat Genç'in akli dengesinde problem var. Çünkü gerisi çok daha kötü oluyor. Yani bu dediğiniz bu Mustafa Kemal insanlık suçu işleyebilir. Çok rahat. Cumhuriyet için insanlık suçu işler. Dediğiniz bu. Cumhuriyet için insanlık suçu işler şeyini kabul ettiğiniz anda Dersim, işte ne bileyim Koçgiri, bilmem ne, zart, her tarafta Mustafa Kemal Atatürk insanlık suçu işlemiş birisi yaptınız. Haberiniz var mı sizin? Ne yaptığınızın farkında, ne dediğinizin etkisinin farkında mısınız? Neyse devam ediyorum. Bir şey demiş. Bunun hatırı yok mu? Bir de adam utanmadan Fesli'nin yolunda demiş. E Fesli'nin yolunda. Fesli yapsaydı sorun yoktu. Bak hayalhanem, işte ne bileyim Sözler Köşkü, bu bütün neonurcular, sayitçiler, zartçılar, zurtçular, tarikatçılar bu iftirayı atsalardı hiçbir problem yoktu. Neden? Çünkü onlar zaten ne, ne kadar Atatürk düşmanı olduklarını biliyoruz. Onların söylediklerinin ne olduklarını biliyoruz. Özellikle tarikatçıların niye Atatürk düşmanı olduklarını biliyoruz. Onların ne kadar e, şeref ve haysiyet yoksun oldukları o tarikatçıların biliyoruz. Ama Nihat Genç atınca insan, yani kendi kalene gol atmak gibi bir şey bu. Şöyle diyor. Sizin bağnaz aktrollerden ne farkınız kaldı? Bu bilgi gerçekse ne yapacaksınız? Ya kardeşim gerçek olabileceğini düşünüyorsan ya yürü git ya. Vallahi yürü git, ne, ne halt diyorsanız yiyin lan. Mustafa Kemal Atatürk'ü rahat bırakın bari. Gerçek olabileceğin bir gram aklınızdan geçiyorsa ben sizin, sizin aklınıza tüküreyim ben. Bir gram gerçek olabileceğini düşünüyorsanız eğer. Kafayı yemişsiniz. Geçiyorum. Biri şöyle demiş. Tekrar dinleyin. Adam Atatürk'e laf etmiyor. Aksine Cumhuriyeti yaşatmak uğruna ne yaptığını anlatıyor. Aa, öbürü de efendim Osmanlı Devleti'ni yaşatmak için on dokuz kardeşini katletmiştir. Ulan hamile kadınları bile katletmişler. Hamile olan cariyeleri katletmişler. Aynı şey. Ya Cumhuriyeti yaşatmak bir kadının rahmini almaktan ibaret midir ya? Mustafa Kemal Atatürk kurduğu cumhuriyetin büyüklüğünü bir kadının rahmine mi bağlamamış? Saçmalamayın. Ne Atatürk'ü tanıyorsunuz, ne Cumhuriyeti tanıyorsunuz, ne Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti tanıyorsunuz.
Kafayı yemişsiniz ya. Hay bir de hala savunuyorlar. Lan savunmayı savunacak bir tarafı yok. Kendi kalenize gol atıyor herif. Uyanın lan, biraz akıllı olun. Ulan bunu söyleyen adam ulan yarın öbürsü gün diyecekler kardeşim Dersim'de de çocukların rahmini, kadınların rahmini aldı diyecekler ya. Jandarma zoruyla kadınların rahmini orada aldılar. Jandarma zoruyla bebekleri öldürdüler. Karınlarına süngü taktılar. Bu palavra atacaklar. Bunun arkasına o palavra geliyor çünkü. Salak mısınız? Kafanız mı çalışmıyor? Aptal mısınız siz? Aziz Nesinlik misiniz? Nesiniz ya? Kardeşim gerçek Atatürkçü babasını bile sorgular. Nihat Genç kim? Nihat Genç kim ya? O kim kardeşim? Gerçek Atatürkçü babasını bile sorgular. Babasını. Atatürk'e iftira atan babasını bile sorgular. Nihat Genç olması kim olursa olsun anasını satayım ya. Siz ne zannediyorsunuz oğlum? Atatürkçü tek elinizde mi zannediyorsunuz siz? Bir tek Atatürkçü biz mi zannediyorsunuz? Ben de kime Sinan Meydan'ın yalan söylediği yalanı söylerim. Sinan Meydan'ı sorgulayamazsın. Cengiz Özakıncı'nın yalanını söylerim. Niye yalan söylemek size serbest mi? İftira atmak size serbest mi? Atatürkçü olunca iftira atabiliyor musunuz Atatürk'e? Öyle bir hakkınız mı var? İftira, Atatürkçü olunca iftira, Atatürk hakkında yalan söyleyebiliyor musunuz? Öyle bir hakkınız mı var? Lan biz Mustafa Kemal Atatürk'ün adını ağzımıza alırken ulan elli milyon kere düşünüyorum lan adam hakkında yanlış bir bilgi vermeyeyim diye. Bazen mesela öyle ya da böyle biz de insanız sonuçta. Yanlış bildiğimiz bir şeyler olabilir. Yanlış bildiğim bir şeyler varsa gidip araştırıyorum, bulmaya çalışıyorum, düzeltmeye çalışıyorum. Gerekirse onun uzmanlarıyla konuşmaya çalışıyorum. Ama yani Atatürk hakkında ulan ben Atatürk ateisti diyemiyorum. Niye? Çünkü bunu desem diyecekler kanıtını göster. Ben bunu diyemiyorum ama Atatürk deisti diyorum. Müslüman değil çünkü bunun kanıtını gösterebilirim. Ama fikri düşüncem, şahsi düşüncem ateist olduktan sonra ateist olduğuyla ilgilidir diyorum. Bak şahsi düşüncem. Yanılabilirim. Evet, tam farklı bir şey söyleyebilirsin. Ama bana kesinlikle Müslüman olma, olduğunu ispatlayamazsın diyorum. Ben bu, bunu niye söylüyorum zannediyorsunuz siz? Ben de çıkıp derim Atatürk ateist değil. Sallamak kolay. Dersin sen de. Ulan biz Atatürk hakkında, Atatürk lan içtiği su hakkında bile bir şey söylerken elli milyon kere düşünüyorum. elli milyon kere düşünüyorum. Adamın söylediği bak. Adam bir kere bile düşünmüyor. Atatürk'ünü sorgulayamazsın. Babamı bile sorgulamam. Sen kimsin? Bunlar açık olarak antroporoza mı girmişler? Neye girmişler? Yaşları elliye altmışa ya e, ortalığa böyle çık, sansasyonel bir şey söyleyeyim de ortalığa çıkayım ayakları yapıyorlar. Atatürk'ü kullanmayın kardeşim. Gidin başka bir şey kullanın. Neyse. İyi veya kötü niyetli. Babam bile olsa Mustafa Kemal Atatürk'e iftira atıyorsa burada yerden yere vururum onu. Umurumda da olmaz. Kim oldu da umurumda değildir. Çünkü iftira atıyorsun sen. Bu yaptığın iftira Mustafa Kemal Atatürk'e insanlık düşmanı diyebilecek kadar alçaklaşabilmişsiniz. Helal olsun hepinize. Ne kadar alçak olduğunuzu gördük. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sanırım anlatmak istediğimi anlatmışımdır diye düşünüyorum.